İlk önce ben başlıyorum. Harika. Burada ne var? Mavi huba buba. Ne kadar havalı. Sende ne var? Bende de lezzetli bir şey var. Aa, hayır. Bu bir lollipop ve içinde hamam böceği var. Korkunç. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Birileri şanssız galiba. Çekil buradan Jane. Sensiz de bunu yapabilirim. Vay canına, bu çok lezzetli bir lollipop. Ama içinde hoş olmayan bir hamam böceği var. Sadece bunu yiyeceğim ve hamam böceğini yemeyeceğim. Çubukta bırakacağım. Of tamam, garip bir şey. Tamam, burada lezzetli bir huba buba var. Hmm, mükemmel bir şey. Mavi yemek çok havalı. Hayır, tüm lollipopu yedim ve fark etmedim. Ağzında bu var, hamam böceği. Olivia, bağırma, kes, hamam böceği yedin mi? Bende ise lezzetli bir sakız var ve benim... Aa, hayır, Jane dur, balonda hamam böceği var. Ne? Hayır, olamaz. Eğer buradaysa seninkisi nerede? Onu sen yedin sandım. Sakız içindeyim. Hamam böceği üzerimde, çek şunu. Olivia, gülmeyi bırak, bir şeyler yap. Ve bu çok ilginç bir şey. Acaba bunun altında ne var? Olivia, her şeyi mahvettin. Ben tahmin etmek istiyordum. Olivia baksana, yakıştı mı mavi gözler? Jane, daha az kelime, daha fazla iş. Of ya, çok sıkıcısın. Ayrıca renkli pasta süsü de var. Harika. Şimdi bu tatlının tadına bakacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti. Vay canına. Burada da lezzetli bir limonata var. Harika bir şey. Sen ne bakıyorsun? Aç bakalım kapağı. Aa, tamamdır. Burada pembe nefis bir şey var. Henüz tadına bakmadım ama kesinlikle lezzetli olduğundan eminim. <laughs> Evet, bu gerçekten çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, hayır. Jane. Ay, yardım et. Baba oluyorum. <laughs> Aa, aman tanrım. Ambulans Jay geliyor. Tamamdır, daha iyi misin? Evet, beni kurtardığın için teşekkürler. Ne var sende? Şimdi öğreneceğim. Vay be, bu Mentos. Harika değil mi? Peki sende ne var? Bu arada Mentos'a bayılırım. Çok ilginç bir şey var sanki sende de. Hadi bak Olivia. Tamam, elinde çok havalı bir şey var. Bu Fantalı kask. Ah, onun tadı nasıl olacak acaba? Şimdi öğreneceğim. Her şeyi taktım ve şimdi hissediyorum gazozu. Vay canına, çilekliymiş. Olivia, ben de tadabilir miyim? Hayır. Of tamam, öyle olsun. O zaman bir sürprizim var. Sanırım gazozunda çok az gaz var. Şimdi bir şeyler ekleyeceğim. Hayır, neler Neden ağzımda her şey köpürüyor? Bunu içemiyorum. Olivia, bunu sen mi yaptın? Ha, ben su içindeyim ve ıslahım ama bu çok güzeldi. Aynı anda açalım. Vay be, bende lezzetli bir şey var ya sende? Bu tatlı kiraz reçeli ve pembe yenilebilir bir kağıt. Jane, sen ve ben aynı bir şey aldık ama sadece mavi renkte aldın. Vay canına, bu çok lezzetli reçel. Jane, bu kesinlikle yenilebilir kağıt mı? Vay canına, çilekli. İlginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya, her şey tatlı reçelimle böyle kaplayacağım. Sonra ise bir ruloya çevireceğim. Çilekli bir şey oluyor. Tadına bakmalıyım. Ah, çok iyi görünüyor. Vay canına, nefis. Ben de bunu yapabilirim. Kağıdımın üzerinde reçelle bir kedi çizeceğim. İşte böyle. Vay be, ne kadar tatlı. Onun tadına bakmalıyım. İşte böyle sarıyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ama benim lezzetli kağıdım bitti. Tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Senden bir tanecik alacağım. Ya öfkelenme, bekle. Hadi böyle tik takta oynayalım. Kim kazanırsa o an yiyecek. Vay canına, harika bir fikir buldun. Ben buraya sıfır koydum. Vay be, bu oyunda ustasın. Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ya böyle? Ben kazandım, yaşasın. Lezzetli kağıtları yiyeceğim. Ama böyle konuşmamıştık. Açabilir miyim? Yaşasın. Vay be, tadına bakacağım. Böyle basabilirim ve içebilirim. Jane'in yine lezzetli bir şeyleri var. Evet. Çok lezzetli. Harika. Şimdi bunu buraya dökeceğim ve tadına bakacağım. Bence lezzetli olacak. Tadı aynı olacak mı acaba? Hmm, daha da lezzetli olmuş Olivia. Hey, ne uyuyorsun? Uyan artık. İstasyon gerçek hayat. Kapıyı aç. Vay canına, ne kadar leziz bir şey. Bu pembe bir banyo ama içinde ne var? Vay be, bu gazoz mu? Harika görünüyor. Patlayan şeker aslında. Harika, küveti doldurduk. Ama su gerekiyor. Tabii ya, Jane'de su var. Aa, ben bunu içebilir miyim lütfen? Tamamdır, teşekkürler. Hadi bakalım ne olacak? Vay canına, çok güzel görünüyor. Hadi çabucak tadına bak. Şimdi deneyeceğim. Ama tanrım, küvetten hiç içmemiştim. Çok havalı. Teşekkürler paylaştığın için. Biraz ben de alabilir miyim? Tabii, teşekkürler Olivia. Bunun nasıl tadacağını merak ediyorum. Vay canına, çok patlıyor. Harika bir şey. E, acilen her şeyi jelibon bardağımla yemeliyim. Bu çok lezzetli.
Hadi oynayalım. İstemiyor musun? Tamam, nasıl istersen ben açıyorum. Vay be, bunlar juicy ekşi reçelli jelibon. Aa, bayılırım. Çok havalı. Acilen hepsini denemeliyiz. Jelibonlar çok lezzetli. Ya reçel? Şimdi öğreneceğim. Hmm, lezzetli ama ekşi galiba. Evet, tam düşündüğüm gibi. Şimdi kendimize küçük bir pasta yapacağız. Aa, çok dikkatlice süreceğiz. Ve şimdi tadına bakabilirim. Aa, bu çok tatlı ve aynı zamanda ekşi, sevdim. Jane, neyin olduğunu öğrenelim. Bende ise vay be, bu nut şekeri. Uzun zamandır tadına bakmak istiyordum. Bu en lezzetli mavi şeker. Jane çok lezzetli yo ama biraz ekşi bir şey mi ekleyelim? Şimdi onun şekerini biraz reçel süreceğim. <laughs> Çok komik olacak. Aa, bu çok le... Aa, bu ne? Neden böyle ekşi oldu? Aa, Olivia, bunu sen mi yaptın? Bana ekşi reçel mi ekledin? Harika. Parmakları da oynayalım mı? Yaşasın, kim kazanacaksa o açacak. Seni yeniyorum. Yaşasın. Zafer benim. Bakalım ne var? Vay be, bunlar tuvalette lollipop mu? Lollipoplar çok lezzetli ve çok güzel. Yine de mavi renk çok güzel bir renk. Ah, burada şeker tozu var. Şimdi lollipopu oraya daldıracağım ve tadına bakacağım. Hmm, bu çok lezzetli ve ekşi aynı zamanda ama lollipop hala tatlı. Vay canına, bu çok harika ve havalı bir şey. Ben de istiyorum. Hey, bana vermeyecek misin? Tamam, öyle olsun. Aa, bende burada bir şey var. Şimdi bunu takacağım. Çok güzel bir yüzük. Bence bana çok yakıştı. Şimdi ise tadına bakacağım. Ah, bu çok lezzetli bir şey. Tüm pırlantalar böyle olsaydı. Ah, bu ne peki? Ah, bu benim Jane ve şimdi deneyip söyleyeceğim. Bu reçeli lollipopun üzerine dökeceğim. Ah, bu ekşi ama yine de nefis. Hmm, ben de istiyorum. Olivia, deneyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Hadi karıştıralım. Her şeyi ekşi reçelimle kaplayalım ve seni şekerli tozuna daldıralım. Ah, bu süper ekşi olmalı ama çok lezzetli olmalı. Anneciğim, bu gerçekten çok ama çok ekşi. Ama durması imkansız. Leziz. Evet, aynen. Torunum ne istiyor? Ben dondurma istiyorum. Böyle bir tarif biliyorum. Bu kızarmış dondurma. İstenilen kıvamda dondurma elde etmek için içinde parçalara ayrılmalıyız. Aa, bu çok kolay. Büyük anne, ikimiz de bunu biliyoruz. Tak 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 tak. Çok kolay ya.
Bıçaklarına dikkat edin genç bayan. Ve yiyecekleri mutfağa dağıtma.
Okay.
Amatörler işe konulduklarında böyle oluyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Orijinal tarife göre yapacağım.
Okay.
Sütü ve kremayı düz bir yüzeye dökmeniz gerekir. Herhangi bir meyveyi kesmek, bendeki çilek ve süt ekleyin. Şimdi her şeyi kesebilirsin. Karışım sertleştiğinde kese ve sarabilirsiniz. Evet, ben de bunu yapabilirim. Kesmek ve bükmek zor değil. Şimdi bardağa koyacağım ve süsleyeceğim. Krema da ekleyeceğim. Soluk görünüyor. O yüzden gökkuşağı renkli Skittles şekerleri süsleyeceğim. Güzellik için şeker tüpü ve Oreo kurabiyesi. Şimdi büyük annen de dondurmasını kesecek.
Awesome!
Onlara çilekli sos da ekleyeceğim. Büyük anne yanlış yapıyorsun. Bana ver sosu. Ayrıca jelibon ayıları koyacağım. Ve meyveler ekleyeceğim. Çilek ve sonra yaban mersini. Ve her şeyi böyle süsleyeceğim. Tadam! Mükemmel. Ne kadar kötü bir iş. İşte Jane, izle ve öğren. Dondurmayı limon kabuğuyla süslemelisiniz. Limonun ekşi tadı dondurmanın tatlılığıyla mükemmel bir şekilde uyacak. Limon kabuğundan alışılmadık bir süs yapabilirsiniz.
Yes!
Ve dondurmanın şeklini daha uzun süre tutması için biraz buz ekleyelim. Ve en kaliteli restoranlarda olduğu gibi servis yapmak için kuru buz kullanacağım. Ve kuru buzla böyle ekleyeceğim ve süsleyeceğim. İşte. Şefin ne güzel bir şey yaptı. İnanılmaz bir şey. Evet, büyük annenin dondurması o kadar etkileyici görünmüyor. Ama ablasının bardağında bir sürü malzeme var. Ama bakalım küçük Gloria ne seçecek? Bunu istiyorum. Vay be, burada çilekli krema var. Çok lezzetli. Vay be, ne süs ama. Orada ne var? Vay canına, istediğim şey. Çok fazla duman. Ey. Evet, bu ekşi ya. Bu tuhaf görünüyor. Tadı pek iyi değil.
No.
Bunu seçiyorum. Yaşasın, bu benim. Hoşuna gideceğini biliyordum kardeşim. Büyük anne Gloria yemek istiyor. Lollipop istiyorum. İşte böyle renkli çubuk üzerinde. Aa, büyük annen çok kötü görüyor ama yapacağım, anlaşıldı. Karamelin kaynatılması gerekiyor. Bunu yapmak için şekeri alıp suya ekleyelim. Ve şimdi durmadan karıştırmalıyız. Sen de mi biliyorsun bu tarifi Emma? Tekrar ediyor ya.
Sürekli kavga ediyorlar. Bıktım artık. Zor bir şey yok. Su ve şeker. Bir tencereye koyun ve karıştırın. Şekeri döktük. Suyu da.
Oh.
Kalıplara dökmeden önce karamelin sıcaklığını kontrol etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çatlayabilir. Mükemmel. Şimdi kalıplara dağıtabilirsiniz. Ve biraz rengarenk yapacağız. Tam Gloria istediği gibi. Evet büyük anne izle ve öğren. Kesinlikle. Gloria renkli bir şeker istemişti. Evet, bende de boya var ama doğal. Büyük anne sen çok güçlüsün. Büyük annen hala bir sürü şey yapabilir. İşte şimdi kalıplara dökebilirsiniz. Karamel dönmeden önce çubukları yerleştirelim. Tamam, karamel dondu. Şimdi şeker toplayabiliriz. Vay canına. Büyük annen takdir etti. Karamelleri böyle sarıyoruz ve şimdi döndürüyoruz. İşte böyle. Harika oldu. Vay canına. Aa, yanmış bir şey kokuyor. Aa, bu benim karamelim yanmış. Torunum sen çok sakarsın. Ne yapacağım peki? Ben de bir şey yapmak gerekiyor. Kız kardeşim için renkli hamurları var. Onlardan böyle sosisler yapacağım ve Emma yaptığı gibi saracağım. Ve ben de gökkuşağı lollipop yapacağım. Gerçekten yenmez olmayacak ama çok güzel. Güzel çıkıyor. Böyle döndürüyoruz ve rengarenk oluyor. Her şey hazır. Neyi seçeceksin Gloria? Büyük annenin şekerini mi? Kız kardeşinin mi? Yoksa şefin şekerini mi? Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Hmm.
Her zamanki gibi görünüyor. Hmm, tadı ne kadar tuhaf. Bunu deneyeceğim.
Oh.
Tuhaf, benim hamurum gibi oynuyor, kokuyor. Deneyeceğim. Evet, bu benim oyun hamurum. Hamurumu kim bozdu? Aa, ne kadar güzel. Çok tatlı ve güzel. Onu seçiyorum. Yaşasın, ben biliyordum.
Şimdi cips yemek istiyorum. Evet, bu hazırlanması kolay bir yemektir. Jane'in kız kardeşi şef ve büyük anne çok iyi başlıyor. İşte böyle. Şimdi patatesleri ince dilimlere keseceğim. Hey, bende böyle bir şey yok ama. Öyleyse neyle keseceğim? Ya bir bıçak bulmalıyız. Ya ne bulsam? Aa, buldum. Benim tarağım. Korkunç bir şey. Neden ya? Bakın ne kadar güzel dilimler yapıyor. Hayır, en güzel cipsler bende olacak. Bakın nasıl bir makinem var. Bununla patatesleri çok güzel olarak kesebilirsiniz. Sopalara yapıştırıyoruz böyle ve işte ortaya çıkanlar. Ne var ya, büyük anne daha güzel yapıyor. Patatesleri tavada kızartacağım. Patates kızartması istedi. Kızarmış patates değil. Ben de çok güzel bir şey de hazırlayacağım. Fritöz mü? Ben de öyle yapacağım. Sonunda her şey hazır. Servis yapmak güzel kalıyor. Kırmızı biber ve tuzla. Büyük annen de bitirdi. Benimki de çok komik olacak. Baksanıza bir sürü ketçap var. Sadece tuza ihtiyacım var. Al torunum, ye hadi. Büyük annenin cipsleri çok güzel kokuyor. Kardeşinin cipsleri de iyi görünüyor. Ama şefin cipsleri çok güzel. Nereden başlasam? Bu ne böyle? Çok fazla ketçap var. Muhtemelen Jane pişirmiş. Ketçapı çok seviyor. Neyse yiyebilirim. Bunlar kızarmış patates mi? Hey, hiç istediğim gibi değil. Vay canına, ne kadar havalı. Tadı müthiş. Lezzetli, onları seçiyorum. Evet, ben kazandım.